Merhaba arkadaşlar. Biz Bingöl Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden Dilara Aleyna Alınak ve Merve Safa Kılıç. Bugün modern koruma kuramları dersi adı altında geçmişin temsili postmodern dünyada müzeler ve miras konusunu beraber inceleyeceğiz. Şimdi bugün bahsedeceğimiz konu başlıklarından bahsedelim. Bugün modernizm, postmodernite, postmodernizm farkları, bunların farkları, postmodern mimari, postmodern mimari özellikleri, postmodern müzeler ve miras, örnek müzelerden bahsedeceğiz. İlk konumuz müzeciliğe doğru. Müzecilik ilk olarak müzelerin batıda soyluların kişisel zevk için çeşitli sanat eserlerini ya da kumandanların ganimetlerini bir araya toplamaları sonucunda ortaya çıkmıştır. Müzelerin gelişiminde ilk düğüm noktası olarak Medici Sarayı gösterilir. Açıkça Rönesans'ın bir ürünü olan Medici Sarayı özel bir koleksiyondu ve esasen gösterişçi tüketimin ifadesiydi. Sergi aslında bir teşhir değil, daha ziyade sahibinin önemini belirtmek için tasarlanmış egzotik objelerin bir koleksiyonuydu.
Müzeciliğin dönemleri. Modernizm, postmodernizmi anlamak için ilk önce modernizmi anlamak gerekiyor. Modernizm Latince modernus demek. Modernizm 1884-1914 yılları arasında Fransa'da ortaya çıkmıştır. Sanat, edebiyat, şiir ve mimarinin sorgulandığı bir dönemdir. Mimetik estetik anlayışı ön plandadır. Yalnızca gözümle gördüğümü yaparım, yazarım, çizerim. Söylem yol boyunca gezdirilen bir aynaya benzetilir. Dini baskılardan sıyrılma arzusu var. Fransızca bir kelime olan avantgard yenilik kavramıyla birlikte ele alınıyor. Avantgard, soyut dışavurumculuk, pop sanat, minimal sanat, foto gerçekçilik eğilimleri, kübizm gerçeküstücülük, sürrealizm, konstrüktivizm, süprematizm akımlarını barındırıyor. Avantgard eğilimlerin kendi içinde dönüşüme uğraması ve daha farklı olanı aramak, modernizm sonunu, postmodernizm başlangıcını getiriyor.
Modernizm dönemine ait müze örneklerinden bahsedeceğiz. İlki Danimarka Ulusal Müzesi. Danimarka Ulusal Müzesi 1819'da halka açıldı. Birkaç yıl sonra müze üç çağın her birine bir odanın tahsis edildiği Christiansborg Kraliyet Sarayı'nın bir bölümünde yeniden düzenlendi. Thomson müzeyi ziyaret eden köylüleri eğitmek için ortak bir çaba sarf etti ve bunların tarih öncesi eserleri keşfetme olasılığı en yüksek insanlar olduğu varsayım üzerine çalıştı. Trigger, Thomson'ın çalışmasının arkasındaki motivasyonun vatanseverlik olduğuna inanıyor. Ancak 18. yüzyılın antika araştırmaları ve aydınlanmanın evrimsel kavramları başarısının vazgeçilmez ön koşullarıydı. Tarih öncesinin anlaşılmasına ve sunulmasına hayati önem taşıyan katkısını yapan göreli tarihleme tekniklerini geliştirmesiydi. Modernizme ait bir diğer müze örneğimiz Ashmolean Müzesi Oxford'da. İngiltere'nin ilk halk müzesi 1683'te açılan Ashmolean'di. Yeni binası 1683'te tamamlandıktan sonra Ashmolean'in formu onun koleksiyonlarını sergilemek için özel olarak tasarlanmış. Üniversitenin öğretim amacıyla kullanılabilmesi için organize edilmiş ve düzenli olarak halka açık olan ilk modern müze haline getirdi.
Modernite dönemi müze yapısıyla alakalı da 1860 yılında yaklaşık 90 müze varken 1880 yılında bu sayı yaklaşık olarak iki katına çıkıp 180'e yakınlaşıyor. Sınıf temelli bir deneyimdi ve müzeler kısmen eğitim amaçlı olmasına rağmen işçi sınıflarına hiçbir zaman gerçekten başarılı bir şekilde satılmadı. Müzenin ortaya çıkışı modernite deneyiminin bir parçasıydı. Bilim ve teknolojideki gelişmeler, sanayi devrimi ve kentleşme ve bunun sonucunda zaman ve mekan deneyimindeki değişiklikler, bunların hepsi yurttaşlık gururu ve bazı sınıflarda eğitim ihtiyacının tanınması fikirlerini üreten Victoria toplumunu oluşturuyordu. Müze, ya sahip olunan düzen, zaman ve ilerleme kavramlarını pekiştiren ideolojik bir araç ya da insanların kendi dünyalarından başka bir dünyaya gözlerini açan ve böylece onlara yardım eden özgürleşme araçları, başka yerlerin ve başka zamanların temsili olarak düşünülebilir. Bir yer duygusu sürdürmek ve şeylerin düzeninde mevcut konumlarını etkilemiş olan süreçlerle bağlantı kurmak. Aslında müzenin büyük ölçüde alımlama bağlamına bağlı olan bu etkilerin her ikisine de sahip olması ve halen de olması muhtemeldir. Ancak müzenin özgürleştirici potansiyelinin hiçbir zaman tam olarak gerçekleştirilmediğine ve bu potansiyelin her zamankinden daha fazla dile getirilmesi gerektiğine şüphe yoktur. Bu ihtiyaç kısmen modern ve postmodern deneyimin artan yoğunluğunun bir işlevidir.
Postmodernite dönemine baktığımızda postmodernizmi adım adım olarak görülmüş, 1940 ve 1950'ler arasındadır. Batı içinde batıya dönük sorgulamaların başladığı, Nietzsche'den başlayarak postmodern düşüncenin Foucault ve Derrida gibi düşünürler öncülüğünde izme dönüştürülmeden önceki geçiş evresi olarak görülmüş. Burada bir sınıflandırma yapılmış görsellerle birlikte. Modernizmi doğum öncesi olarak görmüş, postmoderniteyi doğum esnası, postmodernizmi de doğum sonrası olarak bu şekilde bir görselleştirme yapılmıştır. Bu geçiş döneminde modernist görüşün getireceği mutluluğa olan inancın azalması, toplumsal, kültürel ve ekonomik tarih içerisinde modernizm dürüst ilkelerinin artık işleyemediği ama modernist değerlerin tam olarak kaldırılmadığı, yeni değerlerin eklemlendiği, eklendiği, geçmişin son çırpınması, hiçbir zaman bir dönemi bitirip yeni bir dönemi başlatacak olan zirve nokta izim ile ifade edilemez, olsa olsa ite ile karşılanabilir denilen geçiş dönemi. Neden postmodernizm diyoruz? Çünkü makineleşmeden uzaklaşma isteği, buna duyulan güvenin azalması, toplumda soyutlanmış bir bilim anlayışı yerine çoğulculuğa, farklı toplumsal sınıflara hitap eden, önem veren bir anlayışı benimseme arzusu, bireyselliğe önem veren çoğulcu anlayış, Tanrı'nın merkez olduğu, dinin otorite olduğu yaklaşımdan sıyrılma arzusu, ne Tanrı ne de insan merkezdedir. Postmodernizmde çok merkezlilik esastır.
Bu durumda postmodernizm, modernist dünyaya karşı duruş ve modernizm sorgulayan bir dönem, düşünce ve yeni bir söylemdir. Modernizm sonrası olarak da adlandırılmaktadır. 1950 sonrası dönemi temsil etmektedir. 1980'li yıllarda gündemi meşgul eden bir konu haline gelmiştir. Edebiyat, sanat, mimari, felsefede yeni bir söylemdir. Modernizmi sorgularken modernizmin dışlayıcı, sıralayıcı ve sınıflandırıcı yaklaşımının yerine daha adil ve doğru ilişkiler ağı ve yaşam biçimi önerir. Postmodern, modernliğin sona ermesini mi işaret ediyor? Postmodernlik sanıldığının aksine modernin sona ermesini işaret etmez. Postmodern şüphesiz modernin bir parçası olarak görülüyor. Ancak postmodern modernden daha sonra geliyor. Postmodern ve modern arasındaki süreklilik Fredric Jameson tarafından üretilen geç kapitalizm kavramında anlamını bulmaktadır. Söz konusu iki süreç arasında bir kopukluk bulunmamakta. Tam tersine süreklilik içinde bir değişme bulunmaktadır. Bu bağlamda denilebilir ki postmodern aslında bir geç moderndir. Farklarına baktığımız zaman premodern çünkü Tanrı böyle istedi ve o istediği için hep böyle olmuştur. Modernliği sürekli gelişim kaçınılmazdır. Postmodern ise bunların karmaşası olarak görülüyor. Modernizmi ve postmodernizmin farklarına baktığımızda modernizmi düzen olarak, postmodernizmi ise düzensizlik. Modernizmi yarın, postmodernizmi bugün, modernizmi homojenlik, postmodernizmi heterojenlik, modernizm hiyerarşi, postmodernizm anarşi gibi ifadelerle farklarını daha iyi anlayabiliyoruz. Postmodern mimariye bakalım. Postmodern mimarinin tarihi 1950'lere dayansa da ortaya çıkışı 1970'lerdedir. Mimarların yapılarında anlam arama, geçmişle bütünleşme türü olguların temel ilkelerini oluşturduğu postmodern mimarlık akımı birçok disiplinde postmodernizme karşı gelen onun temel ilkelerine tepki olarak ortaya çıkan ya da isminden de anlaşıldığı gibi modernizmin yerini alan stili veya kurumsal bir bakış açısını tanımlamaktadır.
Postmodern mimari bazıları tarafından modernist mimariye bir saldırı ve 1960'ların yüksek binalarıyla örneklenen ütopik yüksek modernist binaları dayatarak mahalleyi yok etmesi olarak görüldü. Bu tür bir mimari bazıları tarafından otoriter olarak kabul edildi. Bu tarza karşı tepki farklı tarihsel tarzların bir brikolaj biçiminde karıştırılmasını içeren postmodern estetik popülizm biçiminde geldi.
Çoğulculuk, çoklu öğeler, kolaj tasarımı, melez yapılar mimariye girmiştir. Eski ile yeninin birleşimi mimari yapılara yansımıştır. Postmodern mimari yeni eklektik mimari olarak da tanımlanmıştır. Bu eğilimde kullanıcı ile iletişim kurabilmek amacıyla tasarıma mecaz, süsleme ve çok renklilik de dahil edilmektedir.
İleri teknoloji malzemeleri, yöntemleri, sanatsal figürler, semboller, tarihi biçimler repertuarı, çatışan biçim ve anlamlar, ahenksiz, ahenksiz güzellik formu, zorlanmış aynılık yerine kozmopolit bir tercih kültürü, yerel, modern, popüler ve geleneksel kültürün erime birleşme noktası, estetik popülizm, dikey olmayan ortogonal açının tam tersi açılar ve sıra dışı yapılar, geometrik şekiller kullanılmaktadır. Çokgen yapılar kullanılmaktadır. Aksonometrik diyagramlar derin yapılarla yüzey yapıları arasındaki biçimsel ilişkileri kurgulamak için bir matris olarak ızgara kullanımı var. Izgaraların iç içe kullanımı var. Görsellerden de gördüğümüz gibi ızgaraların iç içe kullanımı ifade edilmiş.
Proto müzeler var şimdiki konu başlığımızda. Proto müzeler İngilizce'deki preparing, ön hazırlık olarak nitelendirilebilecek bir konu başlığı. 15. ve 16. yüzyıllarda proto müzelerin ortaya çıkışını ayırt etmek mümkündür. Bunlar büyük ölçüde özel koleksiyonlar veya merak dolapları şeklini aldı. Francis Bacon 1594'te hiçbir bilgili beyefendinin dolapsız kalmaması gerektiğine olan inancında oldukça açıktı. Bacon evrensel doğayı kavramak ve köpülemek için çağdaş çabalarda oynaması gereken özel rolü tanımladı. Bu tür dolaplar modern gözlere rastgele çeşitli nesnelerle dolu görülebilir. Ancak gözlerimizde bu koleksiyonların ciddi niyetini bozmaya yarayan bu çeşitlilik ve çeşitlilik özellikleri, amacı evrensellikten başka bir şey olmayan bir programın temel unsurlarıydı. Tarihsel veya arkeolojik malzeme açısından klasik nesnelere veya Mısır'dan gelen eski eserlere büyük önem verildiği anlaşılıyor. Müzelerin gelişimindeki ilk düğüm noktası olan saraydan bahsedeceğiz. Medici Sarayı. Açıkça Rönesans'ın bir ürünü olan Medici Sarayı özel bir koleksiyondu ve esasen gösteriş tüketimi ifadesiydi. Sergi aslında bir teşhir değil, daha ziyade sahibinin önemini belirtmek için tasarlanmış egzotik objelerin bir koleksiyonuydu. Çünkü ekonomik bağımsızlık ve daha fazla zenginlik ile birlikte şimdiki yaşamın önemine vurgu yapıldı. Daha önceki zamanların tefekkür idealinden daha farklı bir durum bu. Bahsettiğimiz Medici Müzesi, proto müzelerden. Medici Sarayı'ndaki bu proto müze ile ilgili eşit derecede önemli olan şey öncelikle özel bir kurum olması, yalnızca ticaret ve servet biriktirme yoluyla dünyaya hakim olanların erişebildiği ayrıcalıklı bir bakış olmasıydı. Avrupa'nın ilk müzesi yalnızca sahibi olan ailenin yararına kurulmuştu. Koleksiyon, koleksiyoncuya belirli bir övgü veriyor olarak algılandı. Sadece bir müzenin yaratılması ve zenginleştirilmesi bir asilzadeye layık bir uğraş teşkil etmekle kalmadı. Aynı zamanda ün ve prestij kazanmanın ve sahibinin evini herkes için neredeyse zorunlu bir manzara haline getirmenin araçlarıydı. Müzenin bir kamu hizmeti olduğuna dair yüksek inanç 17. yüzyılın sonları ve 18. yüzyılın başlarına kadar gerçekten gelişmedi ve 19. yüzyıla kadar müzelerin gerçekten kamusal olduğu ve dolayısıyla bir tür kamu hizmeti salgıladığı düşünülemez.
Postmodern müzeler ve miras konusu. Tarihsel üslupların referanssız alıntılarıyla postmodern mimari özünde bir tarihsel intihal biçimidir. Herhangi bir tarihsel düzenden yoksun, yanlış alıntılanmış, kaynaklardan yapılı çevrenin yazısıdır. Postmodern mimari kelimenin tam anlamıyla modernizmden sonra gelene atıfta bulunur. Ancak büyük ölçüde eski tarzların öğelerinin öz bilinçli ve seçici olarak yeniden canlandırılmasına dayanır. 1970'lerin sonlarında bütün alanlar postmodern tarzda inşa ediliyordu. Toronto yakınlarındaki bir alışveriş merkezi olan City Anvers Village, satın alan halkın köklere dönüş hareketinin ruhunu yakalamak için geçmişten ödünç alınan fikirlerle asırlık bir köyün karakterine ve cazibesine sahip olarak ilan edildi. Farklı yükseklikler, kademeli cepheler yapıldı.
Mekanın kalıtsallaştırılmasının bir parçası olan postmodern mimari, kesintisiz bir geçmişin gösterenlerini empoze etmeye hizmet eder. Çeşitli tarihsel dönemlerden yönetici sınıf tarzlarına yapılan vurgu, tarihsel bir belge sürekliliği ve kolektif belleğe, farksız bir geçmişe ya da sona ermiş bir tarihe inancı koşullandırır. İnsanlar pastiş ile orijinal arasında nasıl ayrım yapacaklarını öğrenmedikçe yapılı çevre tarihsel stillerin anlamsız bir karışımı haline gelir. Herhangi bir zamansal perspektifi yitiren bir yaşam bağlamı vardır. Miras gösterisi olarak tanımlanan şey 1970'lerde ve 1980'lerde birdenbire gelişmedi. Daha önce gösterildiği gibi yeniden inşa edilen tarihi sahne en az bir asırdır ve muhtemelen çok daha uzun süredir bizimle. Miras gösterisi bile müze sergisi arasındaki farklar belli bir dereceye kadar her zaman ayırt edilemez olmuştur. Dünya bir miras merkezidir ve hepimiz onun içinde alışveriş yapanlarız. Disneyland'ın ana caddesinde cepheler bize oyuncak evler gibi sunulur ve bizi onlara girmeye davet eder. Ancak iç mekan her zaman hala oynadığınıza inanarak takıntılı bir şekilde satın aldığınız kılık değiştirmiş bir süpermarkettir.
Modernite ve postmodernite koşulları zaman mekan sıkışmasının bir yer duygusunun erozyonunun egemen olduğu deneyim biçimleridir. Bununla birlikte insanların çoğunluğunun günlük deneyimi bir dizi muğlak kırılma veya devrim yolunda inşa edilmiş değildir. Hiç kimsenin sabah uyanıp bugünün postmodern çağın başlangıcı olduğunu hisseden ve ardından yeni bir alışveriş zorunluluğu yaşadığına inanmıyorum. Tibbet'in 1987 yılında söylediği bir söz. Postmodern müzeler ve miras, postmodernizm zamansal olan ile mekansal olanın ilişkilendirildiği ve zamanın mekana dönüştürüldüğü bir anlayıştır. Bu özellikleriyle postmodernizm müzeleri de derinden etkilenmiştir. Geleneksel müzelerdeki nesne temelli anlayışın aksine postmodern müzelerde nesnenin incelenmesi ve vurgulanmasının yanı sıra sergi tasarımında deneye, keşfe ve yeniliklere açık bir biçim izlenmekte. Müzede uygulanan eğitim programlarında ise yapılandırmacı yaklaşım benimsenmektedir.
Modern müzecilik, koleksiyonculuk ve sergileme temeline dayanır. Müzenin otoriter tavrı karşısında müzede eğitim sırasında ziyaretçi pasif konumdadır. Buna karşın 20. yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıkan postmodern müzecilik, ziyaretçiyle karşılıklı bir ilişki kurmaya dayanır. Aynı şekilde müze ve ziyaretçi arasındaki paylaşımın, araştırmanın, açılımın ve işbirliğinin altını çizer. Başka bir deyişle modern müzecilik otoriteyi, postmodern müzecilik karşılıklılığı simgeler. Postmodern müzeciliğin önem verdiği diğer bir kavram olan pazarlama, hedefler iyi bir şekilde belirlendikten sonra müzenin ziyaretçilerini ve ziyaretçi olmayanları tanımaya yardımcı olur. Müzeleri başarılı bir şekilde pazarlamak fiyat, yer ve promosyon gibi çeşitli etkenlerin kombinasyonuna bağlıdır. Müze ziyaretçilerinin kimler olduğu veya olabileceği, niye müzeyi ziyaret ettiği ve niye müze hizmetlerini kullandıkları ve istediklerinin neler olduğu belirlenmeli. Hedef kitleye göre etkinlikler oluşturulmalıdır. Pazarlama araştırmasının başarısı için doğru soruların yöneltilmesi önemlidir. Postmodern müze kendi içinde bir paradoks barındırmaktadır. Sonlu bir uzayda sonsuz zaman ve zamansız bir boşluk. Örnek müzeleri göreceğiz burada. Öncelikle Louvre Müzesi Paris'tedir. Louvre Müzesi Fransa krallarının saltanatları süresince saray olarak kullandıkları Louvre Müzesi günümüzün en gözde sanat alanlarından biridir. Louvre Sarayı'nın hemen her bölümü krallar tarafından anıtsal bir amaçla düzenlenmiştir. Bu anıtsallığı hem sarayın içinde hem de dışında özellikle duvarlarında görmek mümkündür. Louvre Sarayı'nın Orta Çağ'a dek uzanan görkemli bir tarihi bulunuyor. 1190'da Kral Philip Auguste tarafından Paris kentini Viking akınlarına karşı korumak amacıyla Sen Nehri kenarında bir kale olarak yapılan bina daha sonra Kral 1. François tarafından burç, kule ve zindanlar eklenerek Rönesans tarzı bir yapıya dönüştürülmüştür. Kale 14. yüzyılda genişletilerek kraliyet yerleşkesine dönüştürülmüştür. 16. yüzyılda Rönesans stilinde yapılan binalarla başlayan eklentiler 17. yüzyılda da devam etmiş ve son olarak 19. yüzyılda bina bugünkü halini almıştır. Louvre Piramidi postmodern estetiğin uluslararası stil estetiğiyle nasıl mükemmel bir şekilde birleştiğinin bir örneğidir. Proje başlangıçta tartışmalıydı çünkü Pei bir piramit vizyonu eski bir Mısır yapısı hakkındaki geleneksel fikirlerden kökten ayrılıyor. Bununla birlikte Louvre Piramidi onu çevreleyen Louvre'un tarihini alanını taklit etmeyen ancak onu taklit etmeyen güncellenmiş bir tarihi stilin akıllıca bir tanıtımıdır. Louvre Müzesi dünyanın en büyük sanat müzesidir. Müzeye eklenen bir piramit mevcuttur. Çelik konstrüksiyon artı cam vardır. Mısır piramitine benzettiği iddiası vardır.
Guggenheim Müzesi. Guggenheim Müzesi Frank Gehry ile özdeşleşmiş dekonstrüktivist mimarinin öncü tasarımlarından bir tanesidir. Yapıya düzensiz eğri biçimler hakimdir. Titanyum, cam ve kireç taşı kullanılarak üretilen eğimli yüzeyler yapının mimari kimliğini oluşturmaktadır. 20. yüzyıl mimarlığının en önemli yapılarından biri olan bu yapı ikonik değer taşır hale gelmiştir. Neredeyse sürekli olarak restore edilen ve her restorasyon girişiminin sonuçları da yapının tarihselliğine yeni katman olarak eklenen bir üründür. Guggenheim ilk bakışta sıkıcı gözüken, gözlerden uzakta kalmış, harap olmuş limana sahip Bilbao kenti yeniden hayata döndürerek yenilenmenin sembolü haline gelmiştir. Bilbao kentinin vizyonunu değiştirmiştir. Bu açıdan devrim niteliğinde bir yapıdır. Bu yapıdan sonra Bilbao'da turizm devri yaşanmış. Kent canlanmış, ekonomi gelişmiştir. Yapı anıtsal mimarisiyle müzenin çevresi ve şehir ölçeğiyle güçlü bir etkileşim kurmuştur. Yapının yarattığı kamusal alanlara insanları çekerek kent dokusu ile güçlü bir ilişki kurmayı başarmıştır. Bunda insan trafiğini iyi bir şekilde yönlendirmesi büyük rol oynamıştır.
Seattle Art Museum Washington'da. Seattle Art Museum mimari Robert Venturi, Elite Works Washington Mutual'in genel merkezi için 42 katlı ofis kulesi ile birleşen büyük bir bloğun geliştirilmesinin bir parçasıdır ve Seattle Sanat Müzesi'nin neredeyse tamamlanmak üzere olan yenileme ve genişletme işidir. Genişletme 1980'lerde Venturi Scott Brown tarafından tasarlanan mevcut yapının karakterine ve bütünlüğüne saygı göstererek ek halk, sergi ve küratör alanı sağlamaktadır. Binalardan ve şehir planlamacılığından elitizmi silmeyi amaçlamaktadır. Şehir alanlarının mümkün olabildiğince az planlanması gerektiğini savunmaktadır. Süslemenin sanatsal olarak yanlış olduğu anlayışını reddetmiştir. Bina tasarımının düzgün bir kusursuzluk yerine iletişim ve anlamı amaçlandırması gerektiğine inanmaktadır. Royal Ontario Müzesi Kanada'da 1912 yılında kurulup 1914 yılında halka açılmıştır. The Royal Ontario Museum, müze 2007 yılında hayata geçirilen Michel Chine Crystal adlı 100 bin metrekarelik ek kanadı ile dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Ansızın yerin altından fışkırmış bir kristali andıran bu eklenti ziyaretçilerin ilgisini çekmeyi başarmıştır. Bu eklenti sayesinde ziyaretçiler için yeni bir giriş oluşturulmuş. Aynı zamanda cephede transparan yapı malzemeleri kullanarak müzenin iç kısmında yer alan galeri ve sergi alanlarını sokak seviyesine çekilmiştir. Eski müze binasını ve birbirinden ayırmak için büyük bir avlu tasarlanmış ve bu sayede restore edilmiş eski yapının cephesini de avludan bakılarak incelenebilmektedir.
Evet arkadaşlar, sunumumuz bu kadardı.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Umarım faydalı olmuştur. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.